Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane şeyler yapıyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomla sizlerle Almanya'dan gelen eşyalarımı tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar kamerayı biraz kötü ayarladım. Buradaki her şey gözükemezse özür dilerim. Şimdi arkadaşlar hemen videoya geçelim. İlk önce neyden başlayayım? Hakem düdüğünden bahsedeyim. Şimdi şöyle bir tane. Ben yine bunda bir yaklaşmam gerekecek. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane düdüğümüz var, görüyorsunuz. Böyle. Burada da işte Alman Almanya bayrağı. Boynuma takayım. Şöyle çalayım. Sarı kart. Şimdi penaltı şey yapacağım. Dur, olmadı. Vara gidiyorum. Bakalım. Evet hakem. Duyuyorum seni. Var. Seyircilerin işte böyle like atıp abone olmuyor. Niye like atmıyor? Like atın, abone olun. Kararım penaltı. Gel buraya gel. Sarı kart. Evet böyle. Şimdi de kaptanlık vazo bandını göstereyim. Şöyle arkadaşlar, bu neden yırtıldı diye sorarsanız arkadaşlar, ben dün kullandım. Böyle Alman bayrağı var. Ya da şunu dur ya, kalsın. İşte böyle bir tane kaptanlık vazo bandı var. Şimdi bunu koluma takayım. İşte maçta yoruldum. Yok, yorulmak değil de maçta terledim. Yani normal şöyle silmek yerine böyle silmek bana biraz daha mantıklı. Yani bence de öyle, size de göre bence. İşte Almanya bayrağı var. Şöyle ağzına şöyle. De bu %100 pamuk arkadaşlar. Nerede o yazı? Almanca yazıyor ama. Böyle işte. Şimdi arkadaşlar bu da kolumda kalsın. Şimdi arkadaşlar Almanya'dan bir tane krampon geldi bana. Şöyle bir tane. Şöyle Puma. Şu etiketi şu içeride kalsın. Heh. Böyle daha iyi. İşte böyle dur bağcıkları da şöyle alayım. Bağcıklı arkadaşlar böyle. Bence güzel bir tane krampon.
Şurada yakınlaşıp bir şey göstermek istiyorum size. Kamera kaydı oğlum. Kramponu göstereyim diye kamera kaydı. Şurada arkadaşlar kamera yamuk gösteriyor ama FR. Şu ortadaki R mi T mi çok anlayamadım ama R bence. F, R, R. T de olabilir belki de. Böyle. Altı böyle arkadaşlar pembe. Arkadaşlar kamerada biraz kırmızı gözüküyor sanırım herhalde. Ama bu yani nar rengi mi desem pembe mi desem öyle. Yani bunu maç sonu arkadaşlar kramponla giyip deneriz. Şimdi son olarak da bu Almanya milli forması var. Arkadaşlar bu ürünler çakma değil. Almanya'dan geldi. Şimdi arkadaşlar bunun arkasında bir şey yazıyor. Sizce ne yazıyor? Arkadaşlar size bir tane Almanca bir şey yazacağım. Sizce arkadaşlar Kim Milyoner sorusuna hoş geldiniz. Sizce Almanca ne demek? A. Germany, B. Almanya, B. Almanya, C. Deutschland, D. Türkiye. 10 saniyeniz var. 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Deutschland diyenler kazandı. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz Deutschland. Ben bunu üstüme giyip geliyorum. Hemen ta. Oo, çok güzel. Biraz büyük oldu ama yine de güzel. Deutschland. Çok güzel bir forma. Yakından tekrar detaylı gene anlatayım. Oğlum ben hep buraya... Burada bir tane Almanya bayrağı var şöyle. Onun üstünde de 9 numara yazıyor. Burada 1, 2, 3, 4 tane şey var. Yıldız. Bir şey merak ettim bir saniye. Bunun devamında buradan gelsin. Dur şunu şöyle açarsam zarar gelecek.
Evet. Öyle. <clears throat> Şimdi arkadaşlar kramponumu deneyeyim. Kramponu tekrardan şöyle göstereyim. Arkadaşlar ben aslında Adidas alacaktım. Adidas yoktu. Ama Puma işte. Ben bunu hemen giyip geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber kramponu giyeceğim. Dedim top. Arkadaşlar ben normalde Adidas istedim. Derikçö'nün kramponunu istedim. Şimdi giyeyim. Adidas'ın Predator herhalde. Evet, Predator. Ben de görüyorsunuz. Arkadaşlar Almanya'da işte kalmamıştı. Bir de arkadaşlar Nike da yoktu. Yani Nike'dan 38,5 var. Ben 39 giyiyorum. Buna benzer işte benim bir tane Adidas kramponum vardı. Onu da açalım. Size birazdan. Şimdi arkadaşlar bundan sonra da videoyu bitiririm herhalde. Hayır. Artık bağlamayı bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler yorum atsın. Şimdi ben bunu anneme bağlattırıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi kramponu deneyeceğiz. Topumu da bunu da Ankara'dan almıştım. Ankara'ya gitmiştik. Şimdi bir duvar pası yapayım. Ben kamerayı ayarlayayım. Yine aynı pozisyonda kalsın da. Şimdi bir pas yapayım. Bir topa şöyle basıyor yani. Şu etiketi de çıkaracağım, Allah Allah. Şu halıyı hemen kaldırayım ben arkadaşlar. Çekebildiğim kadar. Kamera düştü kalktı. Chesa düştü kalktı. Chesa. Oğlum gelsene sen. Evet. Halıdan dolayı yavaş arkadaşlar. Pas böyle. Evet, pas böyle yapılıyor. Ben sol ayağım hep. Böyle. Şimdi de bir voley çekeyim. Bak çok güzel voley çekiliyor. Kamerada gözüktü mü bu arada? Yavaş yere vuruyorum arkadaşlar.
Hemen şurada bir Ramos kayayım. Tabii kayabilirsen. Oğlum yerde şut çektim resmen. Yavaş yine bir tane şut çekeyim. Panenka. Panenka. Mauro Icardi'den Panenka. Top kontrolü güzel. Allah şey geldi. Avize'ye. Oğlum ben kontrol edemiyorum arkadaşlar. Ama bak kontrol için arkadaşlar krampon da iyi olması lazım. Kontrolde ben biraz kaçırıyorum ama bir de şöyle bir kontrol yapayım. Dur pastan kontrol. Böyle kontrol ediyor arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna geçelim arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, bir saniye. Ve her neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.